Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Merkez Bankaları haftasında olduğumuz bu hafta özellikle bir Türk lirasıyla bir başlangıç yapalım. Sonra F O M C toplantılarındaki çıkabilecek sonuçlar ve son zamanlardaki Evergrande krizine değinip endekslerle ilgili yorumları yapmaya çalışacağız. Türk lirası tarafında e, ilk etapta bakacak olursak e, medyan beklentilerde yüzde on dokuzda oluşmakta, fakat H S B C tarafında bir elli baz puanlık indirim söz konusu. E, son zamanlarda hem e, Merkez Bankası'nın attığı adımlarda hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da enflasyonla ilgili sıkıntılarını, e, ülkenin sıkıntılarına değindiği ve yüksek faizlerden e, muzdarip olan e, belli sistemleri, hem finans sistemini hem ülkedeki sistemleri biraz daha düşürebileceği yönündeki yorumlarla birlikte e, piyasalar bunu biraz daha e, şöyle algıladığını söyleyebiliriz. Merkez Bankası'na müdahale edilme riskiyle birlikte hem de tabii ki küresel anlamda doların da güçlü gitmesi söz konusu. Bu yüzden biraz yukarı yönlü ataklar tetiklenmiş durumda. Şimdilik e, genel olarak bakacak olursak bu ayki beklentiler e, yüzde on sekiz nokta elli H S B C hariç yüzde on dokuzda oluşmakta. E, kurumumuz veya kendi adımıza belirteceğimiz önümüzdeki ay bir, e, bir miktar daha toparlanma, e, Türk lirasında sanayi tarafında biraz daha sonuçta Fitch'in geçenlerde yayınladığı bir raporla birlikte Türkiye'nin de yıl sonuna kadar beklentilerini büyüttüler, e, bizim büyümemizle ilgili. Biraz daha e, bu kısımlardaki olumlu geçecek son zamanlarda Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar biraz etkilese de bir miktar e, aşağı yönlü e, yukarı hareketlerden sonra tepki verebilir, kar satışı gelebilir. Fakat ondan sonrasında e, tapering'e de değineceğiz birazdan ama e, doların daha da güçlenmesi önümüzdeki zamanlarda e, birkaç ay içerisinde. Türk lirası tarafındaki de e, tarım emtiyasından tutun doğalgazından veya diğer petrol tarafındaki yüksek maliyetlerle birlikte sanayi tarafının da vurulabileceğini düşünürsek biraz daha baskı oluşturacaktır ve yukarı yönlü kırılmalar bizleri orta vade için dokuz otuz seviyelerine getirebilir. Düşüşlerde genel olarak da alım fırsatı olarak değerlendirilebilir Türk lirası tarafı. Şimdilik sekiz yetmişlerin üzerine taşındık. Grafiğimizi de açalım. Bizler için yetmiş sekize önemli direnç ve pivot bölgelerin bir tanesine doğru gidiyoruz. Görüntümüzü tekrar alayım. Grafiğimizi de tekrar aldım. Önemli direnç bölgelerine doğru gidiyoruz. Psikolojik bir eşik olabilir. sekiz seksenler kırılırsa eğer. E, fakat bu doların yükselişiyle birlikte e, Powell büyük ihtimalle e, körüklemek istemeyecektir bu F O M C toplantı tutanaklarında. O yüzden bir miktar zayıflık e, görülebilir. sekiz yetmiş sekizlerin üzerinde bir hafta kapanışı gelirse e, kademeli olarak sekiz doksan yedi ve dokuz otuz seviyeleri bizler için ön planda olabilir diye tekrardan belirtelim. Dediğimiz gibi çok büyük ihtimalle şimdilik bu ay olmasa bile önümüzdeki ayda konuşulabilir indirimler, politika faizindeki indirimler yaklaşık elli ya da yüz baz puan beklenti dahilinde olabilir. Fakat şimdilik büyük bankalarda da biz de aynı şekilde indirim olmasını beklemiyoruz diye ileteyim. Türk lirası tarafında da orta uzun düşünenler için de alım fırsatı olarak olduğunu, geri çekilmeleri bu şekilde değerlendirebilmelerini tavsiye edebiliriz diye Türk lirasını geçeyim. Buradan ilk etapta Evergrande'ye değineceğim. Aziz Bey, siz de D A X'la ilgili sormuşsunuz. Endekslerden başlayayım. Endekslerden sonra da F O M C ile birlikte Powell'ın yapacağı konuşmalar nasıl olabilir diye biraz daha değerlendirmiş olalım. Endekslerde şimdilik büyük bir Evergrande krizi bizleri bekliyor gibi söyleyebiliriz. Çin devleti eğer ki o firmanın Hengda denilebilir, Evergrande yurt dışındaki uluslararası ismi. Bunu nereden hatırlayabiliriz? Birkaç ay öncesinde Süveyş kanalını tıkayan büyük gemiden, kuru yük gemisinden hatırlayabiliriz. Büyük bir inşaat sektöründe olan çok büyük bir firma Çin tarafında. Yaklaşık Çin'de açıklanan rakamlarla birlikte de üç yüz küsur milyar dolarlık bir e, borçtan, krizden bahsediyorlar. Domino etkisiyle birlikte e, geçmiş yıllarda on on beş yıl öncesindeki Lehman kardeşlerin, Lehman biraderlerin, Brothers'ın e, krizine dünyayı sürükleyebilir mi? Şu an Çin biraz daha önüne geçmeye çalışıyor. yirmi üç Eylül çok büyük, önemli bir gün. E, ilk vadesi dolan kuponların ödeme e, günü. Çoğu dolar bazlı, e, yuan bazlı da e, arasında bir miktar var. Bunların ödemelerini Çin arkasında hükümet olarak durursa piyasa bu krizi e, kısmi bir şekilde atlatıp yoluna devam edebilir. Fakat hem enflasyon krizi hem yüksek enerji maliyetleri doğalgazından, petrolünden veya diğer emtialardaki son zamanlarda bunu çeliğinden, alüminyumdan veya vesairesinden biliyoruz zaten. Çok büyük maliyetlerle birlikte e, endekslerde özellikle aşağı yönlü hareketler gözlemlenebilir. Birkaç zamandır zaten belirtiyoruz. E, D A X tarafına da değineyim. E, Hem Amerika tarafında hem de endeks tarafına belirtelim. Özellikle DAX tarafında geçen hafta itibariyle Bosch'un bir firmasında, bir Dresden'deki olan fabrikasında daha doğrusu bir buçuk günlük bir kesinti oldu elektrikle ilgili. Ki elektrikle ilgili zaten Avrupa'da bir kriz bekleniyor. Buna doğalgazı da ekleyebiliriz. Buna yüksek maliyetlerdeki ham maddeleri, işte çeliğinden tutun diğer inşaat malzemeleriyle birlikte yüksek maliyetlerde olan ham maddeleri de ekleyebiliriz. Üstüne de son zamanlarda dörde beşe katlamış Çin tarafından Rotterdam'a, İtalya'ya, Almanya'ya vesaire gelen mallarda dörde beşe katlamış bir navlun ücretlerinde sayarsak endekslerdeki bu şişme bir miktar daha kendini rahatlatmaya bırakabilir. Bu da ne demek? Özellikle on beş bin yüz altmış seviyelerine yakınız DAX tarafında. Bizler için önemli bir seviye, önemli bir destek seviyesi. Gün kapanışları buradan aşağı doğru da olursa ki e, yüksek elektrik, yüksek doğalgaz, yüksek petrol maliyetleriyle birlikte de bir miktar e, aşağı yönlü kırılabilir. Ondan sonrasında on dört bin dokuz yüz yetmiş beş ve on dört bin dört yüz beş seviyelerini takip edebilirsiniz. Aziz Bey veya diğer DAX yatırımcıları ve takipçileri için söyleyebilirim. Fakat birkaç gündür de e, geri çekilmeden sonra e, tepki alımlarıyla birlikte biraz daha tutunmak isteyebilir. E, yaklaşık birkaç e, on beş bin altı yüzlere doğru bir miktar atak yapabilir. Fakat bu Evergrande krizi, yüksek maliyetler, elektrik maliyetlerindeki artış vesaire doğalgaz tarafıyla ilgili de düşünürsek yönümüzün halihazırda hem Avrupa'da hem de Amerika'da özellikle, Amerika'ya da şimdi parantez açacağım, bir miktar daha son zamanlarda her haftayı neredeyse rekorla kapatan S and P veya Nasdaq tarafıyla ilgili de diyebiliriz bunları. Geri çekilmeler şimdilik ön planda olabilir. Parantezi endekste şöyle açalım. Ee, geçenlerde Robert Kaplan'ın, e, F E D Başkan Yardımcısı Clarida'nın, aynı zamanda da şu anda e, F E D Başkanı olan Powell'ın, ki önümüzdeki zamanlarda seçilip seçilmeyeceği bir muamma. E, biz de e, Türkiye tarafında belli haberler olunca e, baskılar o kadar olmayabilir. Fakat Avrupa ve Amerika tarafında e, kendilerinin de portföylerinde tahvillerin veya hisselerin olduğu haberlere çıktı. Çok büyük bir kriz e, Powell için veya Kaplan için veya Clarida için. E, o tarafı e, kendi hukuk sistemleriyle birlikte baskılamaya devam edecektir. E, bu da endeksler tarafında bir miktar daha baskı oluşturabilir ki geçen hafta çıkan haberlerle birlikte işte etik değil, bizim biz bunları açıkladık, evet bizim de artık e, kaba tabiriyle ipliğimiz piyasaya çıktı diyebiliriz. Clarida'nın, e, Powell'ın, Kaplan'ın kendi portföylerinde bunu yapması e, bir miktar kendileri manipülasyon yaptığı ile ilgili haberlere e, yol açtı. Bu da e, son zamanlardaki hem üfe tarafı hem de perakende satışlar tarafında Amerika'da bir tık artı olsa da perakende satışlarda endeksler grubunu bir miktar daha aşağı yönlü baskılayabilir ki bugün bütün piyasalarda Bunu fazlasıyla hissediyoruz diye söyleyebilirim. D A X tarafına e, değinmişken diğer taraflardaki e, özellikle endeks tarafında Nasdaq tarafını verelim. on dört bin dokuz yüz ellilere dokuz yüz elli altı seviyesine yaklaşmak isteyebilir. E, keza S and P tarafında da rekorların üzerinden dört bin üç yüzlerin aşağısına sarkarsa da dört bin iki yüz otuz seviyeleri bizler için hedef alınabilecek önemli destek pivot bölgelerinden diye söyleyerek endeksleri atlatmış olalım. Ondan sonrasındaki tapering iddialarıyla birlikte de doların gidişatına ve emtia grubuna biraz bakalım. Ee, Ahmet Bey, kriptoları e, emtiadan sonra yorumlamaya çalışayım. Emtia grubunda özellikle son zamanlarda sadece değerli metallerde ons ve e, altın ve gümüşü baz almamamız lazım. Sonuçta son birkaç aydır çip krizi var. Çip krizine hem Biden'ın kendisi hem de diğer Avrupa tarafı, Almanya'da, diğer Avrupa'nın belli küçük ülkelerinde birkaç ay öncesinde hatırlarsak Arizona tarafında yirmi milyar dolarlık birkaç yıl içerisinde yüz milyar dolara yakınlaşacak bir yatırım yapıyor. Bu çip krizi iki bin yirmi ikide de piyasaları otomotiv sektörü olarak ve diğer işte telekomünikasyondan da düşünebilirsiniz veya diğer yerlerde piyasaları vuracak gibi diyebiliriz. Bu da özellikle otomotiv sektörü de etkileneceği için paladyum tarafında ciddi çekilmeler söz konusu zaten. Halihazırda e, bu çekilmeler sonlanmış diyemeyiz. Geçenlerde bir miktar tepki alımlarıyla yukarı e, çıkışını gözlemiştik. E, bin dokuz yüz kırklı seviyelere doğru halihazırda paladyumda bir miktar daha geri çekilme söz konusu olabilir. Platin tarafına bakacak olursak da platin de son iki ayın e, yaklaşık olarak ciddi düşüşlerini yaşıyor. Bir miktar daha dokuz yüz onlu seviyelere yaklaşıp hafta kapanışları gelirse yönümüzde bir miktar daha düşüş seyredebiliriz. Buradan hemen bir e, rasyo görüntümüze bakalım. Özellikle gümüş, altın, gümüş rasyosunda tehlikeli seviyelere geldik gümüş için. Teknik görüntü bizlere e, yetmiş beş seviyelerinin yetmiş beş yetmiş altı aralığında yukarı yönlü kırılma olursa gümüşün çok büyük bir şekilde yara almaya devam edebileceği, hele ki yirmi iki on sekizlerin aşağısında bir hafta kapanışı gelirse gümüşün toparlanmasının çok çok uzun sürebileceğini şimdilik söyleyebiliriz. Ons altın tarafı nasıl tepki verebilir? Ee, ons altını da tapering iddialarıyla birlikte de şöyle yorumlamaya çalışalım. Şimdilik Powell'ın başı e, bu kendi portföyüyle ilgili biraz daha dertte olabilir. E, etik e, söylemler biraz daha A B D tarafındaki bu finansal anlamda endeks tarafında söz konusu oluyor ama dolar ciddi anlamda yükselmeye başladı. Perakende satışlar kısmı A B D'de iyi. Fakat işsizlik hali hazırda istenilen rakamlarda değil. E, keza tarım dışı istihdamda veya işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vesaire. Bunları da göz önünde bulunduracak olursak e, halihazırda önümüzdeki aylarda Kasım tarafında yüzde altmış yedi olması lazım. yüzde yetmişe yakın F O M C üyelerinin e, Kasım'da varlık alımlarını indirebileceği ile ilgili haberler var. Bu haftaki toplantıda e, daha erken de olabilir imajı çıkarsa, ki şimdilik çıkmayabilir. Dolar doksan üçlerin endeks tarafında doksan üçlere yaklaştı ve ciddi anlamda e, yükselişini sürdürüyor. Biraz daha rahatlatmak isteyebilirler. Önümüzdeki tarım dışına, e, istihdama ve işsizlik oranlarına bakmak kaydıyla e, bunun olması da e, tekrardan bir doksan ikilere yaklaşacak bir endeks tarafı bizler için önemli olabilir. E, tam anlamıyla istihdamda ve işsizlikte olumlu adımlar görmedikten sonra e, Powell'ın önümüzdeki günlerdeki toplantıda doları körükleyeceğini e, zannetmiyoruz diye aktaralım. Bu da ons altın tarafına nasıl yansır? bin yedi yüz yetmiş yediler bizler için ilk etapta dikkat etmemiz gereken seviyelerden olabilir. yetmiş yedinin üstünde bir kapanış gelirse gün veya hafta kapanışı takip edebiliriz. Tepki alımlarıyla birlikte tekrar bin sekiz yüzlere yaklaşabilir. Fakat e, burada ekstradan bir on yıllıklara da değinelim. Çok ciddi anlamda şimdilik yara alan bir on yıllıklar söz konusu piyasada. iki yüz günlüğe yaklaşmış durumdayız. Eğer ki yüz günlük ortalamalar biraz daha aşağı inmelenecek olursa, bir kırklara yaklaşan bir on yıllık olursa bu hem endeksleri hem de ons altını ciddi bir şekilde darbe vurup bin yedi yüz yedilere hatta aşağısına doğru kırılırsa da bin altı yüz küsurlara doğru sarkmalar ons altında önümüzdeki günlerde olabilir. Ons altın takipçileri ve gram altını da buradan bir geçmiş olalım. Gram altında da onsa bağlı olarak bir miktar daha çekilmeler dört yüz şu anlık doksanlara yakın seyrediyoruz. Tekrar bir destek seviyelerine de değinelim. Gram altında da dört yüz yetmiş ikili seviyelere doğru bir miktar geri çekilmeler ön planda olabilir diye aktaralım. Gümüşe de değinmiş olalım buradan. Tekrardan bir yirmi iki on sekiz seviyesini değinmiştim. Fakat ons altından sonra bant aralığımız dediğim gibi bin yedi yüz yetmiş yedi ve bin yedi yüz yedi seviyelerine dikkat etmemiz lazım. yetmiş yedinin üzerinde haftalık kapanış tekrardan bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz on bir bant aralığına bizleri atabilir. Fakat bin yedi yüz kırk yedinin altında kalmakla birlikte günlük kapanışlar gelirse bin yedi yüz yedi ve sonrasında yedi yüzlerin aşağısına sarkma potansiyeli olabilir. Tepki alımlarıyla birlikte yirmi iki küsurların üzerindeyiz gümüş tarafında. yirmi iki on sekiz seviyesine dikkat edelim. Ee, az önce açtığım rasyo görüntüsüyle birlikte yetmiş yedilere gelmiş bir altın gümüş rasyosu söz konusu, hatta yetmiş sekizlere gelmiş. Ons altın biraz daha sağlam tutunabilir bu e, süreçte. Gümüş yirmi iki on sekizlerin aşağısına e, gelir ve kırarsa e, gümüş tarafında ağır yara alıp toparlanması e, diğer paladyum gibi, diğer platin gibi emtia grubunda daha ağır olabilir diye ekleyelim. Gümüş tarafını da atlamamış olalım. Buradan kriptolara geçelim. Ahmet Bey, e, kriptolarla ilgili yirmi iki ya da yirmi üç Eylül olması lazım. E, geçenlerde hatırlayacak olursak birkaç ay öncesinde ilk etapta e, Türkiye'den çok ciddi anlamda ki keza e, geçen günkü konuşmalarında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da kriptolarla ilgili savaşımız devam ediyor e, açıklamaları var. Dijitalleşecek dünyada Türk lirası da dijital Türk lirası Avrupa tarafında İsveç'tir, diğer Fransa'dır veya diğer ülkelerde Almanya tarafında Euro tarafında görülüyor. Asya tarafında bunu görüyoruz. F E D daha önce açıklama yaptı. Dolarda şimdilik acele etmiyorlar ama dünya dijitalleşirken bu tarafta onun karşısında durmak çok akıllı olmayabilir. Bunu Çin de fazlasıyla yapıyor. Hindistan da fazlasıyla yapıyor. Keza Güney Kore'de katıldı. Şu Güney Kore'den önemli ciddi bir haber olabilir Ahmet Bey. Küçük de olsa El Salvador örneğinde hatırlar, hatırlarsak bir miktar yukarı yönlü tetiklemişti. Diğer keza geçenlerde de küçük ülkelerde olsa birkaç ay önceki yayınlarda hatırlarsak mining kısmında Çin kendi ülkesinden çıkarsa da hem nüfusunun olduğu hem kültürel hem de ekonomik baskılarının olabileceği ülkelere yayabilir diye söylemiştim. Hatta örneklerimde e, takip ettiyseniz veya diğer yatırımcılar Laos örneğini verdim, Ma- Malezya örneğini verdim. Bu ülkelerde e, küçük küçük de olsa hem mining hem de trading kısmında ülkeler destekliyor. Fakat yirmi iki yirmi üç Eylül'de Güney Kore'de altmış küsur tane olan kripto borsasından kırkına e, regülatörler veya hükümet kanadında büyük ihtimalle bir kapatma söz konusu olabilir. Bu da bir miktar daha yön arayışında olan özellikle ons, e, kripto paralarda pardon Bitcoin tarafında bulut görüntümüze bakacak olursak da şimdilik buluta değdiğini söyleyebiliriz. Bu da e, kırk altı binlerin aşağısında bir kapanış, kırk altı bin yüzlerin aşağısında kapanış yaptığımız takdirde kırk üçlere sonrasında kırk binlere gelebiliriz diye söylemiştim. Birkaç gün içerisinde bu Güney Kore haberi, Çin tarafına da bakacak olursak sağda solda gizli bir şekilde yapmaya çalışan minerları, madencileri de hükümet e, hukuksal süreçle birlikte baskılamaya devam ediyor. Xi Jinping'in de açıklamalarında kriptolara e, savaşının devam ettiğini, miningle ilgili e, geri kalanları da süpürmeye, piyasadan silmeye çalıştıkları ile ilgili haberler var. Bu da kriptolara biraz daha darbe vurabilir önümüzdeki günlerde. Dolar bir miktar yükseliyordu. Emtia, kripto ve endeks tarafı çeşitli nedenlerle endeksleri açıklamıştım. Kripto tarafında da geri çekilmeler ön planda olabilir. Ahmet Bey veya diğer kripto takipçilerimiz için tekrardan aktarmış olalım. Kripto tarafında e, Ethereum'u da atlamayalım. Ethereum'daki görüntülerimizi de tekrar bir alayım, grafiğimizi.
kırk binler e, Bitcoin tarafında bu seviyelerden biraz daha tepki e, alımlarıyla birlikte deneyebilir. Ethereum görüntümüzde de şu anlık üç bin yüzlerin e, biraz üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. üç bin üç yüz ellinin altında kaldıkça iki bin yedi yüz seksen seviyesi test edilmek istenebilir. E, bu hem geçenlerde Golden Cross'a gidildi Bitcoin'de fakat e, olumsuz haberler şimdilik fiyatlanmaya daha fazla devam edebilir. Dikkatli olabilirsiniz kısa vade için. E, takip edenler Ahmet Bey veya diğer kripto yatırımcılarımız diye aktarayım. Emtiaları Sezgin Bey aktarmaya çalıştık. Ethereum Muharrem Bey sizi sormuşsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi iki bin yedi yüz seksenleri takip edebilirsiniz. Hafta kapanışı gelirse de e, bu seviyelerin altında geri çekilmeler iki bin üç yüz onlara kadar e, sürebilir, tetiklenebilir diye aktarayım. kırk binin altında bir kapanışla birlikte de e, Bitcoin tarafında tekrardan bir otuz sekiz bin yedi yüzlü seviyelere doğru test etmek isteyebilir. Evergrande krizini de biraz yayının başında aktarmaya çalıştık. Bu yükün altından kalkamazlarsa son zamanlardaki inşaat tarafındaki dünyadaki e, sanırım geçenlerde bir yayınlanan raporla birlikte Türkiye birinci olması lazım. E, Asya Pasifik'ten Yeni Zelanda, Avrupa'dan da belli ülkeler e, söz konusu. E, bu tarafla ilgili de Türkiye'nin de e, içinde bulunduğu bu konjonktüre bakacak olursak inşaat tarafı bizler için çok önemli bir kanat. E, Buranın da aksayabileceğini, yüksek demir, yüksek çelik, yüksek doğalgazda rekorlar tazelenmeye devam edecektir. Keza petrolü de atlamayalım. Petrol tarafında da yukarı yönlü kırılmalar e, hala hazırda. Bu tehlike geçmiş değil. yetmişlerin üzerinde de seyrediyoruz. Petrol tarafını da atlamamış olalım son olarak. Türkiye ve dünyanın e, özellikle üretici fiyatlarında az önce bahsetmeye çalışmıştım. Endeks sıkıntılarıyla birlikte e, yüksek doğalgaz, yüksek petrol, yüksek ham madde, yüksek navlun maliyetleri. Fitch her ne kadar Türkiye'nin e, puanlarını revize etse de e, Türkiye için de yüksek kurla birlikte de e, bu enerji maliyetlerindeki tarım emtiyasındaki yüksek fiyatlar maalesef iyi olmayacaktır. O yüzden hem Türk lirası tarafında hem endeks tarafında Borsa İstanbul'da sayacak olursak bizler için sıkıntılı bir süreç ön planda olabilir. yetmişleri kıramadık şu an aşağı yönlü ham petrol tarafında özellikle diye bahsedeyim. yetmiş birlerin biraz üzerinde seyrediyoruz. Geçenlerde OPEC tarafından yayınlanan rapor söz konusuydu. OPEC Plus, OPEC dışındaki ülkelerde de keza Rusya'sında, Kazakistan'da ve diğer ülkelerde üretimle ilgili sıkıntılar söz konusuydu. Suudilerin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin E, büyük pastadan pay alma krizi şimdilik geçmiş değil. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'ne de İngiltere ile ilgili bir habere ekleyelim. E, İngiltere hem tarihi bağlarının olduğu hem de e, kültürel anlamda bağlarının olduğu Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa tarafında ada ülkeleri, Birleşik Arap Emirlikleri ile de e, son on küsür küsuratını unuttum da on küsür milyar, on bir milyar e, do, pound olabilir. Büyük bir anlaşmanın eşiğinde. İngiltere kendi tarafına e, çekmeye çalışıyor. Bu e, son zamanlarda Suudiler ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili petrol ve enerji sıkıntısı vardı. E, bu tarafı da kerik, körükleyebilir. Şimdilik vakalarda e, geçenki top noktalardan biraz daha aşağı gidiyoruz. Hem İngiltere'de hem Amerika tarafında. E, üretimdeki artış e, haberleriyle birlikte de yetmişlerin aşağısına bir miktar sarkma görebiliriz ham petrol tarafında. Keza yetmiş ikilere yetmiş birlere yaklaşacak Brent petrol tarafını da görebiliriz. Petrolü de atlamamış olalım. Ekstra sorularımıza bakıyorum. Sanırım çoğuna değindik diye görüyorum. D A X'la birlikte diğer endekslere de değindik. Atladığımız bir şey yok gibi. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazanç.